Evet, bugün Taşucu e, Türkiye Triatlon Federasyonu ile beraber ikinci defa ev sahipliği yapıyor Triatlon, Türkiye Triatlon yarışlarına. Hava çok güzel, yirmi sekiz derece otuz derece bir sıcaklık var. Sporcular için çok iyi. İnanıyoruz ki e, spor gerçekten sağlık için de çok önemli ve buradan e, özellikle örnek olmak üzere e, Türkiye'mize bu faaliyetleri icra ediyoruz. Çünkü biliyorsunuz sağlık harcamaları Türkiye'nin bütçesinin çok büyük bir bölümünü işgal ediyor. E, sporla uğraşan kişilerin de kırk elli yaşına kadar sağlık harcamalarının olmadığını veya çok az olduğunu biliyoruz. Özellikle e, çok önemli bu spor. Biz de gereken desteği veriyoruz. Güzel bir yarışlar oluyor. Hava çok güzel, ortam çok güzel, Taşucu çok güzel. Yarışmacılara da buradan başarılar diliyoruz.
Efendim, Taşucu'nun seçilmesi için e, doğanın mı etkisi var yoksa ortamın müsait olması?
Evet, Taşucu'nda hem sahili e, hem ortamı hem de mevcut e, hava şartları çok güzel. Ve e, denize, e, deniz mevsimi Türkiye'de Taşucu'ndan başlıyor. Ve Triatlon Federasyonumuz da bunu incelemişler, bakmışlar. Özellikle beraber irtibat kurduk. Güzel bir program inşallah bugün olacak. Yaklaşık işte e, arkadaşlarımız bir buçuk kilometre yüzecekler. kırk kilometre bisikletle e, sürecekler. Arkasında da on kilometre koşacaklar.
Bugünkü etkinlikle ilgili düşüncelerinizi alabilir miyiz? Böyle bir etkinliğe ev sahipliği yapıyorsunuz.
Evet. Taşucu'nda triatlon e, etkinliği yapılacak. Triatlon bildiğiniz gibi üç dalda oluyor. Bisiklet, e, koşu ve yüzme. E, geçen sene de bu etkinliği e, ilçemizde, bu güzel beldemizde yapmıştık. Belediye başkanımızın ve federasyonumuzun organizesiyle federasyonumuz e, sağ olsun e, ricamızı kırmadı, geldi. Yine beldemize bir e, coşku, bir e, hareketlilik gelecek. Her sene tekrarlanmasını temenni ediyoruz. Gençlerimizi böyle pırıl pırıl görünce çok mutlu oluyoruz. İnşallah bütün gençlere örnek olur.
Efendim Taşucumuz e, hakikaten e, çok güzel bir yer. Özellikle bu yarış vesilesiyle e, bütün e, dünyanın ve özellikle Türkiye'nin tanımasını arzu ederiz. Burada ikinci defa olarak e, triatlon yarışları yapılıyor. Suyu güzel, denizi güzel, tabiatı güzel. E, Nisan ayındayız, iklim de çok güzel. E, insanın da tabii içi böyle cıvıl cıvıl e, kaynıyor. Sporcularımız da, genç sporcularımız da hakikaten e, başarılı. Federasyonumuz e, burada Taşucu'nu bu iş için en uygun olarak görmüş. Hakikaten de bu iş için en uygun yerlerden bir tanesi Taşucu'muz.
Ve e, buranın tabii Taşucumuzun e, hem tabiatının hem denizinin korunması için biz de elimizden geleni yapıyoruz. Sayın Belediye Başkanımız Yaşar kardeşim bu konuda çok mahirdir. Usta bir belediye başkanı, hakikaten çalışkan bir belediye başkanı. Ee, İnşallah e, daha ileride daha güzel bir şekilde bu alanların düzenlenmiş olarak, e, yapılarak e, bu yarışmaların burada devam etmesini gönlümüz arzu ediyor. Sporcularımıza başarılar diliyorum ben. E, güzel bir e, spor dalı. E, insanın üç değişik e, kategoride yarışması, aynı anda e, hepsinden mahir olması, yani hepsinde birden mahir olması, başarılı olması tabii çok önemli bir konu bir insan için, insan fiziği için önemli. E, ben başarılar diliyorum sporcularımıza. Sizlere de başarılar diliyorum efendim.
Bugün Taşucu'nda triatlonun ikincisini yapmaktayız. Ve bu yılın da iki bin on üçünde ilk triatlonunu bugün burada yapacağız kısmet olursa. E, biz Taşucu'nda e, triatlon yapmaktan e, Sayın Belediye Başkanımız, Kaymakamımız, Sayın Vekilimiz ve buradaki tüm e, sivil toplum kuruluşları ve kamu kurumları ile birlikte olmaktan mutluluk duymaktayız. E, onun için de önümüzdeki yıllarda da devamı için e, dün e, Sayın Belediye Başkanımızla burada söz verdik. Biz bu sözümüzü yerine getirmek için uğraşacağız. Bugün iki yüz sporcumuzla buradayız. Geçen sene yüz yirmi civarında bir sporcumuz vardı. Bu sene artış var gördüğünüz üzere. Ve Türkiye Şampiyonası'nın ilk ayağı burada. Ee, bu yarışmada tüm sporcular puan alacak. Ve Türkiye yarışma, e, şampiyonasında e, bu aldıkları puanlara göre belirlenecek. E, biraz sonra yıldızlarımız yüzmeyle başlayacaklar. Daha sonra bisiklete binecekler ve en sonunda koşuyla yarışmalar tamamlanacak. E, ben burada destek veren herkese, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Bütün sporcularımıza da başarılar diliyorum. İnşallah uzun yıllar burada.
Öyle geliyoruz. Evet arkadaşlar, biraz böyle geriye gidiyoruz.
Aferin Sabri, hadi. Hadi oğlum. Hadi hadi hadi. Hadi oğlum. Hadi hadi. Hadi oğlum. Hadi. Hadi hadi koş. Selam. Hadi Sarp. Yolda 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 koşarken. Hadi. Hadi hadi hadi. Hadi hadi.
Yağmur Aydoğan geçiyor Altay Spor Kulübü'nde. Yardım yapamıyoruz. Yardım yapıldığı takdirde otomatik
Sakin, sakin, sakin ol. Evet.
sporcularımız yarış dışı kalabiliyorlar. Sporcularımız her işini kendi halletmek zorunda.
Evet, ayağa kalkıyorsun. Ayağa kalkıyorsun, evet. Güvenli.
Hadi kalyoncu süpersin. Hadi bravo.
Evet, on saniye altı, on saniye.
Buradan geçiyoruz hemen. Çipi. Evet.
Halıyı takip et, halıyı takip et. Şu anda büyük bir grup yaş gruplarında arka arkaya iniyorlar ve değişim alanına çok hızlı bir şekilde ilerliyorlar. Düşen arkadaşlar tekrar kasklarını bırakıp ayakkabılarını değiştirip koşu bölümüne, yani koşu parkuruna başlayacaklar. Yine bir grup geldi değişim alanına. üç yüz yetmiş bir, üç yüz altmış dört ve üç yüz üç göğüs numarası. Yaş grupları hızla bisikletlerini bırakıyorlar. Bisikletlerini bırakıp koşuya başlayacak onlar.
Bir sporcumuz herhalde düşmüş. Mayosu çamur içinde.
Evet, altmış yedi Efecan Seçkin, altmış sekiz Erol Can, altmış dokuz Emirhan Altın. Burada bir karmaşa oluyor. Baş çektik. Herkes etabına geçiş için değişim alanından bisikletlerini alacaklar. Söylediğimiz gibi yedi yüz elli metre yüzüler, yirmi kilometre tamamlayacaklar.
Ayakkabılarını değiştirip koşu bölümüne başlayacaklar. Kalabalık bir ekip geldi.
Tekrar kasklarını bırakıp ayakkabılarını değiştirip koşu bölümüne, yani koşu parkuruna başlayacaklar. Gerçekten zevkli bir parkur. Bisiklet etabında, parkur etabında, koşu etabında çok zevkli.